Merhaba. Çok güzel, şekli çok güzel, tadı şahane bir açma tarifim var. Gördüğünüz gibi kat kat gül şeklinde bir açma tarifi. Gerçekten çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hamur malzemeleri için bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt ve yarım paket toz mayayı güzelce karıştırıyoruz. iki tatlı kaşığı şekerle birlikte. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki çay kaşığı tuz, bir adet yumurtanın beyazını ekleyerek sıvı malzemelerini güzelce karıştıralım ve aldığı kadar un ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Kulak memesi kıvamına yakın bir hamur olacak. Çırpıcıyla başladım hamuru yoğurmaya. Ununu sıvı malzemelere güzelce yedirdikten sonra spatula yardımıyla toparlıyorum hamuru ve birazdan elimle güzelce yoğuracağım.
Evet, hamurumuz toparlandı, güzelce yoğruldu. Kıvamı gördüğünüz gibi kulak memesine yakın. Şimdi üzerini kapatıp kırk elli dakika güzelce kabarana kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz çok güzel mayalandı. Gördüğünüz gibi iki katına çıkmış. Kıvamı çok güzel, ele yapışmayan bir kıvamda. Şöyle bir mayasını alıp tezgahın üstüne alacağım. Hamuru on eşit parçaya böleceğim şimdi. Parçaların hepsini elimde güzelce yuvarlayıp beze yapacağım. Tezgaha dizeceğim. Az bir un yardımıyla hamurların hepsini tek tek tabak büyüklüğünde açıyorum. Eritmiş ve soğutmuş olduğum iki kaşık tereyağı var. Fırça yardımıyla hamurun üzerine yağı güzelce sürüyorum. Hamuru üçgen dilimler halinde sekiz parçaya bölüyorum. Bu üçgen dilimlerin hepsini üst üste diziyorum.
Bir kaşığın sapıyla olabilir ya da bir spatulanın benim gördüğünüz gibi yan tarafıyla üçgenlerin tam ortasından bastırıyorum. Elime alıp şöyle çevire çevire güzelce tam uç kısmını baş parmağım yardımıyla gördüğünüz gibi aşağıya doğru bastırıyorum. Tam orta kısmından. Kenarlarını toplayıp tepsiye yerleştiriyorum. Gül şeklinde bir e, açma. Yapılışını daha iyi anlamanız için tekrar gösteriyorum. Evet, açmalarımızın hepsi hazır. Şekilleri aynen gördüğünüz gibi. Şimdi tepside üzerini örtüp yarım saat kadar mayalanması için bırakıyoruz.
Açmaların hepsi yarım saatte çok güzel mayalandı. Bir yumurta sarısının içine sadece bir tatlı kaşığı kadar süt ekleyip açtım. Bu karışımı açmaların her yerine güzelce sürüyorum. Açmaların üstüne kullanmak için e, haşhaş tohumu olabilir, çörek otu olabilir, susam olabilir, ay çekirdeği içi olabilir, kabak çekirdeği içi olabilir. Hepsini kullanabilirsiniz. Tam açmaların bu göbek kısmına bir tutam bırakalım. Evet, şekilleri gerçekten çok güzel oldu. yüz seksen derecede kızarana kadar güzelce önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Kat kat oldu. Çok lezzetli bir açma oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Yeni kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Afiyet olsun.